Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlere kitap tanıtımı yapıyoruz. Yunan adam Vipero Tom'la kapışırken yaşadığı maceraları anlatan bir kitap.
Artık kadar ya.
Artık yeter adamı.
Kitap özetlerinden bıktık. Artık bir oda vlog gelsin be.
Niye?
Çünkü canımız sıkıldı. Kitap kitap.
Ha.
Evet. Artık
Evet, oda tanıtımı yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. Size odayı tanıtacağım. İlk başta köşeden başlayalım. Şurada bir saat var gördüğünüz gibi. Fiyatı 100 lira. 2019'dan kalma.
Evet, çok güzel bir saat.
Evet, burada
Bu saati yeri nereden ithal edilmiş çok merak ediyorum.
Almanya'dan geliyor. Çok değerlidir. Fiyatı bilinmez. Burada kış uykusuna yattığım zaman aç kalmamak için burada bir buzdolabı var.
Evet, çok güzelmiş.
Onu da açma içine.
Tamam, açmayalım. Peki hangi marka olduğunu görmek istiyoruz?
İçinde kutup ayısı var.
Evet, markası çok güzelmiş.
Çelik çok güzel. Burada benim dolaplarım var. İçinden Muhammed Yusuf çıkar, göstermiyor. Evet, şurada yine benim kitaplarım var.
Evet. Evet, bu sefer bu odanın en değerli yeri. Odanın en değerli yerini bize sağ taraftan tanıtmanızı rica ediyoruz.
Şimdi şurada kitapların buradan başlaması ve şuradan bitmesi. Onu tanıtayım.
Bir dakika Mustafa Bey, sen buraya geç. <laughs> Sen bir geç buraya çünkü olmadı. Heh.
Şurada kitap var. Kızıl Ejder.
Ama odanızdaki sağ taraftaki şeyleri çok merak ediyoruz.
He, şurada bir fotoğraf var. Burada bir ders programı. Burada Goat.
Evet, God.
Burnuma göster.
God.
Burada seni yerim bak.
Evet, özellikle. Evet, yukarıdaki ders programı. Ders programı doğru mu yazılmış?
He.
Evet, doğru yazılmış. Peki yukarıda 6. sınıf yıl sonu gösterisinde çalınan bir Harry Potter resmi var.
Ha.
Bunu evet, ben çaldım, Mustafa hediye ettim.
He, Hüseyin çaldı.
Evet, kitaplarımızı tanıtır mısınız lütfen?
Vurmaz.
Kitaplar, kitap tanıtımı lütfen.
Senin. Evet, şurada kitaplar var. Şu ayağını çek la.
Lütfen. Evet, bu kitabımız ne?
Yunan adam Vipero. Böyle bir kitap. Bu bastırma ya.
<laughs> Hasan yeter ya.
Şimdi seni. Arkadaşlar şurada Kızıl Ejder.
Bir şey yapmıyorum ya.
Ateşkent'ten Kaçış. Böyle kitaplar. Arkadaşlar gene şurada zeka oyunları. Arkadaşlar şurada yine zeka oyunları. Emrah'ın Halıcı var.
Emrah, evet.
Çıkışa gel lan.
O bende de var o kitap. Evet, bu korku okulu iki tane var. Neden korku? Arkadaşlar arkada gasp ediliyor. Lütfen. Video çekiyoruz burada, ciddi olalım. Abi ben burada Mustafa Bey, burada bir vlog çekiyoruz.
Hey ya. Şurada yeni kitaplar var.
Evet. Burada iki tane korku okulu kitabı var. Pardon, biri burada. Diğeri de burada. Neden?
Çünkü Kaplumbağa Dede.
Yedek olsun diye mi aldınız Mustafa Bey? Aa, tam güzel bir cevap. Okey, ben bunu aldım. Peki şu dolabı açabilir miyiz? Çok özenli bir dolap gibi gözüküyor. Ve test kitapları asla çözülmeyecek bu hayat boyunca.
Yo, çözülüyor.
Oo, çözüyor. Günde ne kadar Mustafa Bey?
İki soru.
<laughs> İyi soru. <laughs> İyiymiş Mustafa Bey. Evet Mustafa Bey, sağ taraftaki kalem yerlerimizden başlamanızı çok istiyoruz.
Ama
<laughs> Hadi başlayın Mustafa Bey.
Burada kalemler var arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz böyle olsun.
Hayır, bu videomuz böyle olmayacak. Bu videoyu ben yönetiyorum.
Arkadaki kişileri gösterelim.
Evet arkadaşlar, son bir selam alacağız.
Selam.
Selam.
<laughs>